Sene 2007. Call of Duty 4 aslında benim başladığım ilk Call of Duty. 3'ü de oynadım fakat 4'ten sonra alıp oynamıştım. Call of Duty 4'ü PlayStation 3 platformuna geçtiğim zaman, evet, buradan biraz bir kere daha, harika. PlayStation 3 geçtiğim zaman ilk oynadığım oyun Resistance serisiydi. Resistance bir harika bir oyundu. 40 kişilik multiplayer savaşları, İnanılmaz bir atmosfer. Beni çok etkilemişti. Gerçekten çok beğenmiştim. Daha sonra da Modern Warfare, Call of Duty 4. Bugün biraz nostalji yapıyorum. Evet. Bunların birisi kaçtı ama bakalım gelebilecek miyiz? Evet. Geliyorlar. Fakat tabi biraz garip geldiğini açıkça belirtmem lazım. Özellikle Black Ops seri, Call of Duty 4 serisi her oyundan sonra o kadar hızlanmış ki bu oyunu oynadığınız zaman canınız sıkılabilir. Evet, orası biraz pazara dönmüş. Ne yaptığını anlamadım ama. Güzel. Bir tane daha öldürürsem helikopter alabilirim. Tam o pazara oraya, evet. O kadar yavaş geliyor ki gerçekten bir problem mi var diye düşünüyorsunuz. Hızlı oynamaya alıştırmışlar. Gerçekten çok yavaş kalıyor. Evet, helikopteri de aldım. Call of Duty 4 yani Modern Warfare'de 3 kill'de UAV, 5 kill'de Airstrike ve 7 kill'de helikopter çağırabiliyorsunuz. Şimdi o evden biraz çıkacağım çünkü orada yeri çok belli oldu. Haritanın diğer sol tarafına geçmek istiyorum. Birazcık da arka taraflarından vurmaya çalışacağım. Helikopter şu anda oyalıyor zaten. Evet. Bu taraftalar. Kaçırdım maalesef. Biraz aşağı doğru ineyim. Harika. Tabi oyun çok yavaş. Ateş etmeniz çok yavaş. Ama açık söylemek gerekirse ayrı bir hevesi, ayrı bir ambiyansı var. Hala oynadığınız zaman keyif alabiliyorsunuz. Hala oynayanlar var. Bu oyunu bugün oynadım. Ve oyun aratırken çok hızlı bir şekilde oyun bulabiliyorum. Problem yok. Tabi her oyun modunda bulamıyorsunuz ama Team Deathmatch şu anda oynadığım Core Team Deathmatch. Yani arkadan doğuyorlar. İlk doğduğunuz yerden oraya doğru yardımcı yapmam lazım.
Mermim de kalmadı. Silah bulmam gerekiyor acil. Oyun yavaş gerçekten ama dediğim gibi ayrı bir ambiyans, ayrı bir keyfi var. Belki de tabii ben daha önce oynadığım için o zamanki oynadığım dönemler aklıma geliyor. Onun da getirdiği bir keyif var. Güzel bir arkadaş grubumuz vardı beraber. Daha çok Search and Destroy oynuyorduk. Team Deathmatch ziyade. Evet, şimdi bizim o tarafa evin, evet, orada kill, harika. Bir kişi daha var. Onu da vurabilirsem. Ağacın arkasında. Hepsi oradan doğuyor. Doğum derken de bu oyunda gerçekten güzel olan noktalardan bir tanesi de yan yana doğması çok mümkün değil. Haritalar çok büyük. Şimdiki Black Ops ya da Modern Warfare haritaları kadar küçük değil. Haritalar gerçekten çok büyük ve dolayısıyla doğum yerleri de buna nazaran harita içerisinde daha dağınık, daha uzak mesafede doğuyorsunuz. Tabii bu da düşmanla karşılaşma oranınızı azaltıyor. Doğduğunuz anda düşmanla karşılaşma oranınızı azaltıyor. Neyse, maalesef bir şey gelmiş. Tekrar bu tarafa doğru bakalım. Gene oradaki kişi hala yaşıyor. Evet, onu vurmam lazım. Evet. Daha deneyelim. Tam ağacın arkasına denk geliyor. Sanki kaçtı. Evet, doğum alanlarından bahsediyorum. Daha büyük haritalar olduğu için daha uzak mesafede doğuyorsunuz. Bu da bence tabii oyundaki nasıl oldu? Bundan gelmiş. Oyundaki düşmanla karşılaşma oranınızı azaltıyor. Bunun tabii avantajları var, dezavantajları da var. Bazı insanlar doğar doğmaz hemen birini vurmak istedikleri için beğenmiyorlar. Çok ağır olduğundan bahsediyor. Bence bu oyun tarzı daha düzgün. Çünkü bir, biraz nefes alıyorsunuz öldükten sonra. İki, haritayı daha iyi okumanıza olanak sağlıyor. Öbür türlü hemen her yerde bir şey olduğu için ben bu doğum tarzını daha çok beğeniyorum ama maalesef her Call of Duty serisiyle haritalarımız, oynadığımız haritalarımız birazcık daha azalıyor. Öbür doğru geliyoruz. Birazcık daha gene sol tarafta pazar tarafına doğru bakmaya çalışacağım ama tam emin değilim şu anda neredeler. Evet, orada bir kişi onu öldürürüm. Oraya yatmışlar. Helikopterden dolayı hepsi oraya saklanmış. Oyun bitiyor, evet. Güzel bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.